Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bol dilimli enfes bir pasta tarifiyle geldim. Özellikle kalabalık misafirleriniz için tercih edebileceğiniz bu pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı oldukça pratik ama görüntü olarak da lezzet olarak da enfes bir pasta tarifi ve mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tüm detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Bu pastayı hazırlamak için en büyük dikdörtgen borcam kullanacağız. Pastamızı öncelikle kedi dili bisküvilerimizi ıslatmakla başlıyoruz. Kullandığınız süt mutlaka soğuk olsun. Şöyle bir su bardağından biraz fazla süt yeterli geliyor. Kedi dili bisküvilerimizi şöyle arkalı önlü süte batırdıktan sonra şöyle yan yana olacak şekilde dizelim. Toplamda ben 24 adet kedi dili bisküvi kullandım. Kullandığım dikdörtgen de en büyük ebatta olan dikdörtgen borcamlardan. İsterseniz tabii ki daha küçük boyutta bir borcamda kullanabilirsiniz ama bu borcamla yaklaşık 20 kişiye yetebilecek bir pasta oluyor. Evet, kedi dili bisküvilerimi hazırladıktan sonra şimdi muhallebisini hazırlıyorum. 1 litre sütü tencereme aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı tepeleme dolu un, 2 yemek kaşığı tepeleme dolu mısır nişastası, 1 su bardağı toz şekeri ekledikten sonra önce şöyle güzelce çırpıyorum. Ocağın altını hala açmadım. Tamamen içindeki kuru malzememiz çözüldükten sonra ocağın altını açalım ve sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Sürekli karıştırmak önemli. İçinde topaklanmalar olabilir. O yüzden karıştırmayı hiç bırakmıyoruz kaynayana kadar. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaştı. Kıvamı da inanılmaz güzel oldu. Şöyle bir iki tıkladıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Üzerine şimdi 1 yemek kaşığı tereyağı, bir pakette vanilini ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Bunu ocağı kapattıktan sonra yapıyoruz. Tereyağı ve vanilya tamamen içinde çözüldükten sonra hazırlamış olduğumuz kedi dili bisküvilerimizin üzerine hemen muhallebimizi dökelim. Bu işlemi hiç beklemeden hemen sıcak sıcak dökmemiz gerekiyor. Kenarda ılımasına veya soğumasına hiç gerek yok. Hemen sıcak sıcak ocaktan alıp bisküvilerimizin üzerine dökmemiz gerekiyor. Bir kaşıkla veya spatula ile muhallebimizi bisküvilerimizin üzerine tamamen yaydıktan sonra bu şekilde oda sıcaklığında tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Bu soğurken biz de bir taraftan üzerinin çikolata sosunu hazırlayacağız. Bunun için bir paket hazır çikolata sosu uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine 2 su bardağı süt ekleyelim. Kullandığım su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı.
Paketin üzerinde normalde 2,5 su bardağı yazıyordu ama ben biraz böyle katı kıvamlı bir sos yapmak istediğim için 2 su bardağı kullandım. Sizler de paketinizin üzerinde yazan sütten biraz daha az koyarsanız daha güzel bir sos yapmış olursunuz. İsterseniz ev yapımı çikolata sosla da hazırlayabilirsiniz. Onun tarifi de sayfamda var. Ona da mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, sürekli karıştırarak çikolata sosumu pişireceğim. Ve gördüğünüz gibi kıvam aldı. Şimdi şöyle bir iki tıkladıktan sonra ocağın altını kapatacağım ve bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Bu tereyağı sayesinde kıvamı çok daha güzel, hafif böyle kıvamlı olacak ve daha parlak görünecek. O yüzden mutlaka bir tatlı kaşığı tereyağı eklemeyi unutmayalım. Ve kenarda tamamen soğutacağız çikolata sosumuzu. Sürekli karıştırarak, kesinlikle sıcak sıcak dökmüyoruz. Ben şöyle yaklaşık bir saate yakın çikolata sosumu ara ara karıştırarak üzeri kabuk tutmasın diye soğuttum. Daha sonra sade muhallebimin üzerine gezdirdim ve şimdi güzelce yayacağım üzerine. Hem beyaz olan muhallebimiz hem de çikolatalı olan tamamen soğuk olması gerekiyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, şimdi bir spatula ile hemen şöyle çikolata sosumu üzerine yaydıktan sonra buzdolabına kaldıracağım ve şöyle 1-2 saat mutlaka buzdolabında dinlensin. Hatta bir gece bile dolapta beklese inanılmaz güzel oluyor. Böyle enfes bir tadı oluyor. Özellikle böyle misafiriniz geleceği zaman bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün servis edebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Evet, şimdi dolaba kaldırıyorum. Dinlendikten sonra hemen dilimleyip süsleyip sizlere son halini paylaşmak istiyorum. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Evet, buzdolabında yaklaşık 2 saat boyunca pastam dinlendi. Şimdi hemen dilimleyip süsleyip sizlere yakından doku testi de yapmak istiyorum. Ben tam 20 dilimlik bir pasta yaptım. İsterseniz daha büyük dilimlere de tabii ki bölebilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle bol dilimli çok güzel enfes bir pasta oluyor. Sizler dilediğiniz büyüklükte tabii ki kesebilirsiniz. Ama bu gösterdiğim şekilde tam 20 kişiye yetecek bir pasta oluyor. Üzerine ben toz yeşil fıstıkla süsledim. İsterseniz Hindistan ceviziyle veya farklı şekerlemelerle de süsleyebilirsiniz. Her şekilde inanılmaz güzel oluyor. Evet, hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama çok güzel, enfes bir pasta oluyor. Zaten görüntü her şeyi anlatıyor diye düşünüyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmuş olur. Evet, şöyle hemen servis tabağıma alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi muhallebili, çikolatalı, bisküvili enfes bir pasta oldu. Şöyle hemen bir de doku testi yaptıktan sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Evet, kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda daha fazla kişiye ulaşmış olur. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Bunun gibi daha birçok pratik tarifi sayfamda bulabilirsiniz. Çorba tarifleri, yemek tarifleri, her türlü tatlı tarifi sayfamda var. Her bütçeye uygun birçok tarifi yapmaya çalışıyorum. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yapmamı istediğiniz tarifler varsa mutlaka onları da bana yorumlar kısmından belirtin. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım. Tarifle ilgili sorularınız varsa mutlaka onları bana yorum kısmından belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Beni Instagram ve Facebook üzerinden de Hilalin Mutfağı diye aratarak takip edebilirsiniz. Oralarda da günlük paylaşımlar yapıyorum. Onları da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.